Bugün annemin nesi vardı acaba? Beni evden uzaklaştırmaya çalıştı. Onu huzursuz eden bir şey olmalı. Yoksa öyle garip davranmazdı. Bugünlerde annemi anlamak çok zor. Shlok daha gelmedi mi? Gelmiş. Banyoda herhalde. Seni seviyorum Asta. Seni gerçekten çok seviyorum. Seni o kadar çok ama o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Bayan Anjali ile konuşmam gerek. Gidip ailemi davet ettiğimi söyleyeyim.
Bunu nereye koysam? Buraya bırakayım. Hayır.
Ne saklıyorsun sen?
Işığı kapatsana Asta, başım çok dönüyor.
Tamam, uyuyabilirsin. Önce ne sakladığını göster.
Hiçbir şey yok.
Yapma, göster hadi.
Dedim ya, saklamıyorum.
Shlok, hadi.
Dur.
Göstersene.
Hayır.
Shlok. Göstersene Shlok. Hediye. Ah, benim için mi?
Hayır. Komşumuz için.
Çok etkilendim sevgili kocacığım. Ne kadar romantik bir adam olmuşsun. Bana hediye aldın demek. Bel zinciri mi aldın bana? Çok güzelmiş. Ama hediye böyle mi verilir? Filmlerde görmüştüm. Adam kadının bel zincirini çok romantik bir şekilde takıyordu. Hadi sen de öyle tak. Hadi ama. Bana hediye aldığına göre belime takabilirsin. Al hadi. Bay Küstah, bu kadar romantik bir adam olabileceğini düşünmemiştim.
Tanrım, ne yaptım ben? Sanırım ona biraz fazla yüklendim. Beni sevdiğini söyler mi?
चुपके से आहिस्ता हो रहा हूँ लापता, उलझा सवालों में अब तेरे ही ख्यालों में। कैसी ये चाहत है, रोके ये ना रुके, एक पल ना राहत है, धड़कन गवा चुके। इस प्यार को क्या नाम दूं, खोए हैं कुछ अल्फाज क्यों, इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, इस प्यार को क्या नाम दूं, इस मर्ज को कैसे सहूं, इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं। साइयां वे अब रास्ता दिखा दे तू, तुझको है वास्ता दुआ दे तू। साइयां वे अब रास्ता दिखा दे तू, तुझको है वास्ता दुआ दे तू।
Beni sevdiğini söyle.
Hiç anlamıyorum. Her şeyi kelimelere dökmek şart mı?
Evet, şart. Sevgiyi ifade etmek çok önemlidir. Hem itiraf et. Her gün defalarca seni sevdiğimi söyleyince kendini iyi hissetmiyor musun? Söylesene. Sen de sevgini ifade et. Seni seviyorum Asta. Seni gerçekten çok seviyorum. Seni o kadar çok ama o kadar çok seviyorum ki anlatamam.
Basitlik bu. Çok rezil bir şaka.
Daha ne kadar kendini böyle saklayacaksın Shlok? Ama beni sevdiğini söyleteceğim sana.
Neler oluyor? Bu da ne?
Bak, madem içindekini söylemiyorsun, bir şekilde sana zorla söyletmek zorunda kalacağım Shlok. Lütfen itiraf et. Ya da buna bak. Sürekli hatırlamanı sağlar. Çok iyi fikir. Bir düşün bak.
Bu iki kelimenin nesi özel anlamıyorum. Niye bu kadar önemli?
Kavya, gelsene. Bu çiçeği al amcana götür, tamam mı? Bir şey daha. Tamam mı? Çabuk ol.
Amca, amca, amca. Bu çiçek senin.
Teşekkür ederim.
Ama benden değil amca. Bunu Asta gönderdi.
Kavya, ona bir şey daha söylemeni istedim değil mi? Hatırlıyor musun?
Asta, Bari çocuğu karıştırma bu saçmalığa.
Shlok, çocuklarla oynamamız gerekir. Bu da çok güzel bir oyun. Kavya, amcana bir şey sorman gerekiyordu değil mi? Şimdi hatırladın mı? Hadi sor.
Amca, sen beni ne kadar seviyorsun?
Tabii ki çok seviyorum Kavya'cığım.
Peki ya hastayı?
Gel bakayım Kavya. Sadece masum ve iyi insanlar sevilir. Cadılarla şeytanlar değil. Tamam mı?
Bay Küstah. Madem ben cadıyım, benden kolay kurtulamayacaksın. Sana bütün duygularını itiraf ettireceğim. Ama başka bir plan bulmam gerek. Bütün planlarım bir bir suya düşüyor. Hemen iyi bir fikir bulmalıyım. Ama farklı bir fikir olmalı. Düşün Asta. Ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.